Hangileridir? فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Ya Rabbi sadece dünyada bize nimetler ver, rızık ver. Bunlar kimlerdir? İnanmayanlardır. Kafirlerdir. Beraber çalıştığımız bazı insanlar var. Ne diyorlar? Cennet cehennem yok ki. Dedim ki ona, ya varsa? Var, %100 var. İman ediyoruz ama adam anlamıyor ya. Anlayacağı dilden gelmek lazım. Ya varsa dedim. Gülmeye başladı. Gül, gül. Allah diyor ya, فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا. Az gülsünler bakalım. Gül bakalım. فَلْيَضْحَكُوا قَلِيلًا وَلْيَبْكُوا كَثِيرًا جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Az gülsünler bakalım. İnanmayın. Gülün bakalım. Ama ahirette yaptıklarından ötürü çok ağlayacaklardır Allah diyor. Yok ki cennet cehennem diyor. Bu bir takım insan. İkincisi, وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Ya Rabbi hem dünyada hem ahirette bize iyilik ver ve cehennem azabından bizi koru ya Rabbi derler. Kim bunlar? Hakkıyla Allah'a tevekkül eden müminlerdir. Bizleriz inşallah. Bu iki sınıf insanı aldık. Şimdi üçüncü sınıf insana geldik. Evet. وَمِنَ النَّاسِ, öyle insanlardan vardır ki diyor. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatında söylemiş olduğu sözler hoşuna gider. وَيُشْهِدُ اللّٰهَ عَلَى مَا فِي قَلْبِهِ وَهُوَ أَلَدُّ الْخِصَامِ وَإِذَا تَوَلَّى سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا وَيُهْلِكَ الْحَرْثَ وَالنَّسْلَ وَاللّٰهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادِ. Evet. Bu üçüncü sınıf insan. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُعْجِبُكَ قَوْلُهُ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünya hayatında sözleri hoşuna giden insanlar vardır ey Resulüm. Ve bu ayet Ahnes bin Şureyk hakkında inmiştir. Geliyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında, yani her ne kadar bu ayet ferdi olarak inmişse o kişi, bu geneldir bu ayet.
Geliyor, Müslüman olduğu görünüyor Allah Resulü'nün huzurunda ve çok güzel sözler söylüyor. Övüyorlar Aleyhisselatü Vesselam'ı. Münafık ya. Münafıkların adeti böyle. Ondan dolayı fidderkil esfeli minen nar, cehennemin en alt tabakasında olacaklar münafıklar. Zahiren Müslüman ama batinen yani münafıktır. İnanmıyor. İşte bu Ahnes bin Şureyk geliyorlar. Geliyor Allah'ın Resulü huzuruna, methediyor, methediyor ve ondan sonra çıktığı zaman ekinleri tahrip ediyor, hayvanları öldürüyor. Müslümanların hayvanlarını. İşte Allah Tebareke ve Teala bu ayeti indiriyor. İşte ve izâ tevellâ. Bakınız oradan ayrılıp gidince diyor. Bakınız. Sa'a fîhâ yufside fîhâ'l harse ve'n nas. Bu ayet Ahnes bin Şureyk hakkında inmiştir. İşte burada bu adamın konuşması tatlıdır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hoşuna gitmiştir. Ama derdi fesat çıkarmak, bozgunculuk yapmak. İki yüzlüdür bu adam. Ve yüşhidullah ala ma fi kalbihi. Şu kalbimi bilen Allah'a yemin olsun ki ey Allah'ın Resulü ben doğru söylüyorum ya Resulullah diyor. Evet. Ve yüşhidullah. Allah şahitlik tutuyor. Vallahi billahi. Münafıklar öyle ya. Yemin ederler. Ve huve alidul hisam. Ama o ne yaman düşmandır Allah diyor. Ne yaman düşmandır. Ya Muhammed, bunlar seni aldatmasın. Münafıkların alametleri bunlardır. Yalan söylerler. Çünkü münafıkların alametlerinden birisi yalan söylemektir. Ve ikincisi emanete ihanet etmektir. İzâ haddese kezeb ve izâ e'temene khân nedir? Ve izâ vaade ahlef. La ilahe illallah. Ve yuhlikul harse ve nesl. Ürünleri ve faydalı olan ne varsa hepsini yerle bir eder. İşte Müslümanların işte o ekinlerini taruman etti, hayvanları öldürdü, zehirledi. Bu Ahnes bin Şureyk. Bu ayet onun hakkında öldü. Ve nesl aynı zamanda neslimizi bozar. Sadece onlar değil, günümüzde mesela böyle işte neslimizi bozmuyorlar mı? Değil mi?
Şu an neslimiz bozuk vaziyette. Mesela şu an git sor. Hacı adam de ki şeriat gelsin mi? Yok der. İstisnalı olur ama inanın yani birçok kişi çıkar. Hayır diyor, şeriat gelmesin. Niçin? Şeriat işte kol kesme, kelle kesme, şudur budur. Dinini bilmiyor ki. Bu adamları, bu nesli bozan kimdir? Bunlardır. Yöneticilerdir. Ve izâ tevellâ sa'a, sırtını çevirip gittiği zaman veyahut da işin başına geçtiği zaman, her iki manada sahihtir. Sırtını çevirip gittiği zaman veyahut da bir işin başına geçtiği zaman tevellâ yufside fîhâ ve yuhlikel harse ve nesl. Ekinleri tahrip eder. Müslümanlara ne yararlı varsa onları bozar, bozgunculuk yapar ve başa geldiği zaman nesli bozar Allah diyor. La ilahe illallah. Nesli bozar. Nerede? Yani işi gücü hep fesatçılık yapmak. Ve yeşhedullah ala ma fi kalbihi ve huve aleddul hisam. Ama o ne yaman düşmandır Allah diyor. Ne yaman düşmandır. Ve izâ tevellâ işte sa'a fil ard. Burada iki manası var. Dediğimiz gibi işte o ne zaman yanından ayrılıp gittiği zaman veya bir işin başına geçtiği zaman diyor sa'a fil ard liyufside fiha, yeryüzünde fesat ve ekinleri ve nesli bozmakla uğraşır diyor Allah. Tevella. İşte vallahu la yuhibbul fesad. Allah fesat çıkaranları katiyen sevmezdir. Buğz eder. Fesat çıkaranların yeri cehennemdir. Vallahu la yuhibbul fesad. Ve izâ qîle lehu ittakillâh. Ona Allah'tan kork denildiği zaman nedir? Ya mesela bir kişiye ya Allah'tan kork yapma, bak zulüm yapma. Bir kişi hakikaten Allah'tan korksa der ki ya gel bakalım. Ben ne yaptım? Euzu billah. Kalbi ürper değil mi? Allah'tan kork. Değil mi? Denildiği zaman. Bir kişiye diyor bir kavga vardı. Ya diyor ki Allah'tan kork yapma. Sen diyor Allah'tan kork. Niye korkuyum diyor. Kibirleniyor. Kibirleniyor. Oysa adam bir şey demedi ki.
Allah'tan korkmasına çağırıyor. Dedi ki sen Allah'tan kork. Kibirlenerek. La ilahe illallah. Ve izâ qîle lehu ittekillâh. Allah'tan kork. Bak hesap var. Cehennem var. Ehazethul izzetu bil ism. Kibirden dolayı nefsi kabarır ve kibirlenir. Dediğimiz gibi kavga vardı bir yerde. Ya Allah'tan kork, yapma etme. Adam bir köpürdü, sen Allah'tan kork dedi. Defol dedi buradan. Kabul etme. Ondan dolayı alimler diyorlar ki bir kişi veya kişileri kavga ettiğini gördüğün zaman Allah'ı hatırlatmayın. Niçin? O öfke anında diyor Allah'ı sevebilirler haşa ve kella. Bırakın diyor, bağırsınlar, çağırsınlar. Ondan sonra devreye girin diyor. Ne zaman böyle sükunete ererlerse o zaman. Evet. İşte bu adam fehasbuhu cehennem. Cehennem ona yeter. Cehennem. Fehasbuhu cehennem. Ve lebi'sel mihad. Orası ne kötü bir yerdir. Cehennem kardeşler. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةِ. Onun yakıtı insanlardan ve taşlardandır Allah diyor. Cehennem. İnsanlar cehennemde yatmazlar, uyumazlar. Yatakları, yorganları, elbiseleri, yemekleri, içecekleri ateştendir. وَتَغْشَى وُجُوهَهُمُ النَّارِ. Yüzleri ateş kaplayacaktır. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهَهُمْ فِي النَّارِ. يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهَهُمْ فِي النَّارِ. يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا، يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. O gün cehennemde yüzleri kuzu gibi çevirecek olanlar, keşke Allah ve Resulüne itaat etseydik, ama keşkenin orada hiçbir faydası yoktur. Ya Allah. La ilahe illallah. Ve lebi'sel mihad. Orası ne kötü bir duraktır. Bu üçüncü sınıf insan. Dördüncü sınıf insan. Ve minen nâsi men yeşri nefsehu bittigâ merdâtillâh. Öyle insanlar var ki diyor, Allah rızası için diyor, yani Allah rızasını kazanmak için canını feda eder diyor. Öyle insanlar var diyor. Ya. Ama o insanlar evet, İşte bu amelin karşılığını mutlaka Allah Celle Celaluhu verecektir. Sen dünyada zulmet, Allah'a ortak koş, Allah'ın emir ve yasaklarını hiçe say, ondan sonra orada gel, aynı muamele gör. Yok. Yok. Aynı muamele değil. Yaptıklarından ötürü mutlaka orada cezanı çekeceksin tövbe etmezsen dünyada. Çünkü dünya mazra'atul ahire. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Ne ekersen onu biçeceksin orada.